K T X dört Blue fonksiyonlarına genel bakış. Cihazı açma ve kapatma. Cihazı açmak için güç düğmesine basın. Cihazı kapatmak için tekrar güç düğmesine basın. Sıcaklık seviyesini ayarlama. Sıcaklık seviyesini ayarlamak için artı ve eksi düğmelerini kullanın. birden beşe kadar olan ayarlar, otuz santigrat derece ile altmış santigrat derece arasında değişen sıcaklık seviyelerine karşılık gelir. Terma Blue Line kontrol uygulaması, sıcaklığı bir derece santigrat hassasiyetle ayarlamanıza olanak tanır. Ayrıca cihazı oda sıcaklığı ölçüm moduna geçirmeyi mümkün kılar. Kurutucu modu, zamanlayıcı. Kurutucu modunu açmak için zamanlayıcı düğmesine basın. Kuruma süresi varsayılan olarak bir H, bir saat olarak ayarlanmıştır. Kurutma süresini dört saate kadar artırmak için zamanlayıcı düğmesine tekrar basın. Kurutucu modundayken artı ve eksi düğmelerini kullanarak sıcaklık ayarını değiştirebilirsiniz. Zamanlayıcı düğmesine basarak kurutma süresini değiştirebilirsiniz. Kurutucu modunu devre dışı bırakmak için zamanı sıfır H olarak ayarlayın veya cihazı kapatıp tekrar açın. Terma Blue Line kontrol uygulaması, zamanlayıcıyı bir dakikalık doğrulukla ayarlamanıza olanak tanır. Gerçek çalışma süresi ölçer. Çalışma süresi ölçeri okumak için zamanlayıcı düğmesini basılı tutun. Gösterge panelinde E harfi ve ardından tire ile ayrılmış rakamlar belirecektir. Tireden önceki iki hane saat sayısını gösterir. Kısa çizgiden sonraki rakamlar dakika sayısını gösterir. Örneğin, E sıfır iki eksi on beş, çalışma süresi ölçerin son sıfırlanmasından bu yana cihazın iki saat on beş dakika çalıştığı anlamına gelir. Çalışma süresi ölçeri sıfırlamak için zamanlayıcı düğmesini E sıfır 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 gelene kadar basılı tutun.
Bluetooth iletişim modülü ve uzaktan çalıştırma. Cihazı eşleştirmek için açma, kapama düğmesini basılı tutun. Radyo iletimi göstergesi yanıp sönmeye başlayacaktır. Eşleştirme modu otuz saniye sürer. Bu süre boyunca elektrik kitinizi diğer Bluetooth cihazlarıyla eşleştirebilirsiniz. Örneğin, Blue Line kontrol uygulamasına sahip bir akıllı telefon. Radyo iletimi göstergesi, cihazınıza veya cihazınızdan her veri gönderildiğinde yanar.